Bu iki. Bu üç arkadaşlar. Bir Berk Yüncü her maç, her eloda bela atar mı? Atar arkadaşlar. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber yeni bir haftalık 1040 VP çekilişi daha karşınızdayım. Yeni haftalık 1040 VP çekilişinden önceden başlamış olan 1040 VP çekilişimin sonucunu hemen göstermek istiyorum. Yeni haftalık 1040 VP çekilişime katılmak için yapmanız gerekenler her zamankiyle aynı ve çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, video ile alakalı videoma normal 1 ila 3 arasında anlamlı yorum yaz dostum. Çekiliş bundan tam anlamıyla bir hafta sonrasındaki videoda açıklanacak. Bu bir hafta boyunca atacağım tüm videolardaki çekilişlere katılabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Dilerseniz hemen şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe.
Evet tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün yine Ödepin'den random hesap alanlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber artı 300 kostümlü bir random hesap almak istiyorum. Çünkü gerçekten artı 300 kostümlü random hesap çok güzel çıkıyor arkadaşlar. Harbi çok güzel çıkıyor. Siz de Ödepin'den ucuza ve güvenilir şekilde random hesap almak isterseniz açıklamaların en üst kısmına Ödepin'in linkini bırakmışımdır. Oradan siz de alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hiçbir şekilde vakit kaybetmeden 3 adet ayrı random hesap kategorisini sizlere göstereceğim. Daha sonrasında da bir tanesini alacağım ve oyunumuza girip inceleyeceğiz. Öncelikle normal random hesaplar var. 1.20, 10.30 ya da işte 150 ile 350 kostümü arasında çıkan random hesaplar var. Bunun fiyatı 520 TL arkadaşlar. Bir de garantili, kostüm garantili random hesaplar var. Burada Spectrum garantili bir hesap aldığınız zaman mesela içerisinden Spectrum'la ilgili bir kostüm çıkıyor. Fiyatı 170 TL. Bunun geri kalanına siz zaten bakarsanız. Bir de arkadaşlar site içerisinde ekstra olarak e-postasının değiştiği, e-posta garantili 1.20 kostümden 50-300 kostüme kadar değişen random hesaplar var. E-postalar bayağı pahalı arkadaşlar. 1.20 180 TL iken 50-300 e-posta garantili hesap 2400 TL, zamanında bunu almıştım. Hatta tekrardan isterseniz alırım, yorumlar kısmı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Benim bugün almak istediğim hesap 150 ile 350 kostüm arasındaki random hesap olacak. Eğer ki hesap içerisinde artı 300 kostüm çıkarsa video başlığına artı 300 yazmış olurum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hesabın hemen açıklamasını yapacağım. Oradan önümüze gireceğiz. Oradan da dereceli maçımıza tabii ki gireceğiz her zaman olduğu gibi. Öncelikle random hesapların garantisi bulunmamaktadır. Kostüm garanti random hesaplar için az önce göstermiş olduğum bu kategoriden ulaşabilirsiniz. Hesap satın aldığınız nereye kaç saat içerisinde geliyor? Satın almış olduğunuz random hesabınız mailiniz üzerinden sizlere 24 saat içerisinden 48 saat, yani bir günle 2 gün arasında hesap adı ve şifre şeklinde teslim edilmiş oluyor. Eğer ki mail adresinizde herhangi mail bulamadıysanız öncelikle spam kutunuzu kontrol edin. Yine bulamadıysanız sitede bulunan WhatsApp desteği yazabilirsiniz arkadaşlar. Hesap satın aldınız ama şifresi yanlış diyor. Bu durumda ne yapacaksınız? Sitede bulunan bütün hesapların 1 saat, sadece 1 saatlik şifre garantisi bulunmaktaymış. Eğer ki girmiş olduğunuz hesabın şifresi yanlışsa mesai saatleri içerisinde yine WhatsApp desteği yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve almış olduğumuz random hesaplar %100 olarak Avrupa yani TR sunucusuna çıkıyormuş. O zaman hızlı şekilde Ödepin'den random hesabımızı alalım ve oyunumuza girip hesabımızı inceleyelim arkadaşlar. Oyunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 300 skin random hesabımıza şu anda girdik. Hızlı şekilde koleksiyon kısmına girip klasiklerden incelememize başlayalım. Spectrum klasiğimiz var. Full artı full severiz abi. Devam. 9 canlı klasik, altın kanat, büyük çarpışma, gazap, hücum ve simli klasiğimiz de varmış. Derken shortlerde kaosun başlangıcı short'e var. Mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Kaydırıyorum. Alaca short'e, başlangıç, hızlı ve ölümcül. Motorlar bir geçmez sevineceğim.
Rün cevheri ve de zehir diş şortimiz varmış. Oni Frenzy, frenzilerimiz arasında bizi karşıladı arkadaşlar. Tertemiz. Çok seviyorum abicim Oni Frenzy. Özel Kuvvet Frenzy, Ebruli, Hız Tutkunu, Mehtap Kurnazı, Ragnarok, Toz Pembe ve Uçan Domuzcuk Frenzimiz varmış. Giriyorum Ghost'lara. Görmüş olduğunuz bir Fatih Ghost var. Bizi full artı bu şekilde bizi karşılıyor. Bundan bir önceki videomda kendi ana hesabımı tanıtmıştım. O videomu da izlemeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendi ana hesabımda kostümlerle baya baya uyumlu. Afet Ghost'umuz var. Tertemiz. Ateş Püsküren, Aztek Güneşi, Gaia'nın İntikamı Ghost var. Kırmızı rengi açık. Seviyoruz abicim. Gümüş Avcı, Sonic Patlama ve Topotekimiz de varmış. Girdik şeriflere, ışık muhafızları var. Fullenmiş ama full artı full değil. SS, Alaşım, Ebedi, İridüm Kesiği, Oyun bitti ve seri... Oo, yeni şerifimiz de var. Tertemiz arkadaşlar. Şematik, Tarz, Yağmacı şerif var. Full artı full. Bunun yanında zamanın ötesi şerif var arkadaşlar. Bir de oha inanılmaz lan. Hesap içerisindeki şerifler zaten baya baya para etti şu anda. Hesabın parası çıktı. O yüzden mutluyuz. Ebedi Stinger'la başladık. SS, Alaşım, Gümüş Avcı, Simli, Sonic Patlama, Şematik, Tarz, Ebedi varmış arkadaşlar. Zaten Ebedi ile başlamıştık. Giriyorum Spectre'lara hazırsak arkadaşlar. Girdim. Yağmacı Spectre'ımız var. Full artı full tertemiz. Özel Kuvvet Spectre, Havai, Hız Tutkunu, Hızlı ve Ölümcül, Hücum Spectre, Toz Pembe ve de Yitik Spectre'ımız varmış. Fullenmiş ama full artı full değil arkadaşlar. Bakilerde Ebruli var. SS, Aztek Güneşi ve Topotekimiz var. Azmış Baki ama olsun, sağlık olsun. Hep beraber girdik Cajlar arkadaşlar. Fullenmiş ama full artı full maalesef değil. Aztek Güneşi, Digitek, Ebruli, İridium Kesiği, Kıvrım, Koalisyon Kobra, Simli, Sonic Patlama ve de Uçan Domuzcuğumuz varmış ama zaman ötesi tabii ki de kullanılır arkadaşlar. Bulldog'lara 10 ile başladık. Fullenmiş ama full artı full değil. Full olması bizim için yeterli. Alaca, başlangıç, büyük çarpışma, hızlı ve ölümcül, hücum, rün cevheri ve simli. Bir de üstüne Sonic patlamamız varmış derken gardiyanlara yağmacıyla başlıyoruz. Fullenmiş ama full artı full değil. Olsun arkadaşlar, demiş olduğum gibi bizim için yeterli. Bu hesabı bu arada demiş olduğum gibi sizlere veriyorum arkadaşlar. Yapmanız gerekenler açıklamalardan beni Instagram Berkaltı hesabım üzerinden takip edip fotoğraflarımı beğenmek. Aranızdan bir şanslı kişiye rastgele şekilde DM yoluyla vereceğim, haberiniz olsun. Ateş püsküren, Ebedi, Ebruli, Havai ve Yıldız serüvenimiz de varmış. Çok önemli değil onlardan. Geldik Phantom'lara. Hazır mıyız? Hazırız tabii ki arkadaşlar. Protokol 781 A Phantom full artı full. Özel kuvvet 9 canlı Alaca. Asil 2-0 Phantom, bu da full artı full. Çok seviyorum abicim. Aztek Güneş Işığı, Champions 2022 Phantom, Flash Phantom hızlı ve ölümcül, Ion, Oni, RGX 11Z Pro Phantom, bak bu da full artı full. Seri Tetik Phantom, bu da full artı full olacakmış ama açılmamış arkadaşlar. Spectrum Phantom, abi inanılmaz Spectrum Phantom falan da var. Yağmacı Phantom, bu da fullenmiş. Üstüne üstlük zamanın ötesi Phantom'da var. Full artı full arkadaşlar. Valla Phantom'lar böylese Vandal'ları da hep beraber görelim. RGX 11Z Pro Vandal'ımız var. Full artı full. Asil Vandal var. Ebedi, Ejder Işığı Vandal full artı full. Gaia'nın İntikam Vandal tertemiz. Gümüş Avcı, Hız Tutkunu, Işık Muhafızları full artı full. Ion Vandal fullenmiş. Kaos'un başlangıcı Vandal yine full artı full. Neptün Vandal, Oni Vandal. Abi Oni Vandal gördüğüm yerde dayanamam. Soğuk Çelik Vandal, ben bunu kullanmak istiyorum. Şematik, Yağmacı Vandal full artı full. Yıldız Belası Vandal ve Yitik. Bir de üstüne üstlük zamanın ötesi Vandal varmış. Şu Vandallara ve Phantom'lara bakar mısınız arkadaşlar? Hesap sizce şu an ne kadar ediyor? Yani lütfen yorumlar kısmına bir tahminde bulunun. Bir de sizce Ödep'inden almış olduğum random hesap fiyatını hak ediyor mu? Fiyatına değiyor mu? Bunu da lütfen Arkadaşlar. Marşallara girdim. Seri tetik marşalımız var. Yeni gelmiş olan setimiz. Ben bu seti almıştım. Bunu videosunu da izlemediniz. Lütfen izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Özel kuvvet, büyük çarpışma, Fatih Marşal, Hız Tutkunu, Koalisyon Kobra, Rün Cevheri, Tarz ve de uçan domuzcuğumuz da varmış. Operatörlere geçtik. Kaos'un başlangıcı, Ateş Püsküren, Ejder Ateşi Operatör, Hücum, Işık Muhafızları, Kıvrım, RGX11Z Pro, Sihirpunk Operatör, Toz Pembe, Yağmacı Operatör, Full artı Full, Yitik Operatör fullenmiş arkadaşlar. Ben yağmacı olduğum için bunu takmak istiyorum. Ares'lerde Oni'miz var. Oni yeterli midir? Yani yeterlidir arkadaşlar. 9 canlı, altın kanat, ateş püsküren, büyük çarpışma, canavarların şehri, Digitek ve uçan domuzcuğumuz da varmış derken bam diye Odinlere daldım. Yağmacımız var. Fullenmiş. Gümüş Avcı, Koalisyon Kobra, Seri Tetik Odin ve Şematik Odin'imiz de varmış. Ben bu hesabın bıçaklarını aşırı merak ediyorum. Bıçaklara girmeden önce videoya bir tane beğeni bıraktın ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmadın. Bir de abone olup bildirimleri açtın ve tabii ki abone olup beni de mutlu etmiş oldun. O zaman yaptıysan bunları giriyorum bıçaklara. 3, 2, 1, bam arkadaşlar. RGX11Z Pro Kelebek full artı full. Özel kuvvet bıçak, Asil 2-0 Karambit, bireysel idari yakın dövüş birimi, Champions 2020 Kelebek, Hız tutkunu, hızlı bölümcül, hücum, Obsidian, Onimaru Kunisina yani Oni Katana tertemiz. Seri balta, bak seri tetik balta ve temel rengi de bu şekilde arkadaşlar, bayağı güzel. Uzaylı abisi bıçağı, VCT Lokin merhamet tertemiz, bak bir daha oyuna asla eklenmeyecek bayağı pahalı bıçak. Yağmacı bıçak, yağmacı karambit, yitik ritüel bıçağı, zamanın kökeni ve RGX kelebeğimize geri dönüyoruz. Hesap bayağı bayağı iyi. Hesabın hemen şimdi rankına ve sunucusuna bakalım. Hesabın rankı Gold 3 ve sunucusu İstanbul sunucularıymış arkadaşlar. Evet maalesef ki hesap banlı olduğu için dereceliye giremiyoruz arkadaşlar. Hesabın bana açıldığı zaman dereceli maça girelim mi girmeyelim mi onu yorumlar kısmında belirtirsiniz. Hesapla giremediğim için kendi ana hesabımda dereceli maça girmek istiyorum. Elimden geldiği kadar aynı kostümleri takmaya çalışacağım, haberiniz olsun. Dereceli maçımızda görüşmek üzere. Dereceli severleri bekliyorum.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kendi ana hesabımda dereceli maça girdim. Çünkü ÖDP'den almış olduğumuz random hesabımız maalesef ki bir günlüğüne mi, bir saatliğine mi, artık 2 saatliğine banlıydı. Ben de o sırada tabii ki vakit kaybı olmasın diye hemen girdim. Hemen kardeşimize de hello'muzu dedik arkadaşlar. Yoru aldım bu arada. Abi inanılmaz uzun süreden beri ilk defa Yoru oynayacağım. Bu nedir be kardeşim be? Bu nedir be? Evet short.
Dolduruyorum.
Dur ama o yok. O ne lan? Güzel flash.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bacağıma sinek ısırıyordu arkadaşlar ve o sırada
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
arkadaşlar ben hemen şöyle Phantom'ımı çeksem aslında. Vandal'ımı çekeyim abi. Sihirpunk Vandal'ım var ve Sihirpunk Vandal'la oynamayı bayılıyorum ben. Keşke diğer rengini taksaydım ya. Bu rengini değil de diğer rengini daha çok seviyor gibiyim. Kimse yok mu lan?
No, one more long.
Nice.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ya Spike aldı gitti ya kardeşim, şaka mısın sen ya?
Son 30 saniye.
20 canımız var, bir tane killimiz var arkadaşlar. Onu da ben vurdum, izle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice shot. Oğlum o nasıl vuruştu kanka öyle ya? Arkadaşlar bu arada sabahtan da bir şey söylemek istiyorum.
Zıplayalım.
Çok garip bir maç oluyor. Rakip takımın nereye gittiği belli değil abi. Her tur bambaşka şekilde oynuyorlar. Farklı farklı taktikler yapıyorlar yani abicim.
Bro, Yoru, how the fuck are you letting me die?
SB. Lan sus. Konuşup durma. Allah Allah. Bir sus.
Spike B'de düştü.
Guys, guys, go FF fast. Just go.
Shut the fuck up, bro.
No.
Ay, hijo de puta, hijo de puta.
Döneceğim.
Me cago en tus putos muertos, retrasado.
Bir düşman kaldı.
Tertemiz. 3 tane kill ile Berk Yüncü başladı arkadaşlar. Durumu 6-6'ya getirirsek biz bu oyunu alırız aga.
Dolduruyorum.
Buram ne yaptım? Nereye gittim? <laughs> Hemen takımımız yardıma koşuyoruz. Biraz geç olsak da, geç kalsak da arkadaşlar. Sıkıntı yok abicim. Oğlum burada adam gördüm lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hocam.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Birden fazla düşman A'da.
Oğlum şurada adam var bak. O vanti bana atma. Gözünü seveyim atma. Hah, ben sana atayım kardeşim. Nasıl olur? Bence güzel olur arkadaşlar diye yorumladım. Oğlum o nasıl öldü lan oradan?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen kardeşim. Tabi. Wait my ult first.
Bu iş bende. Geri gel.
Bu iki. Bu üç arkadaşlar. Tertemiz.
Bir düşman kaldı.
Uhuhu. Ne diyorsun ya Kardo?
Bro.
Ace almayı deneyeceğim arkadaşlar. Alabilirsek alırız.
İyileştiriyorum.
Bro.
Tertemiz. Tertemiz. Ya sen var aptalsın birader ya. GG's.
Bruh.
NTGG arkadaşlar. Evet, beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür arkadaşlar. Bu da böyle Ödepin'den artı 300 kostümlü random hesap alıp sizlere yine incelemiş olduğum güzel mi güzel videoydu. Eğer ki siz de ucuz ve güvenilir şekilde random hesap almak isterseniz Ödepin'in linkini açıklamaların en üst kısmında ve yorumlar kısmında sabitlemiş olacağım. Aynı zamanda bu random hesabı aranızdan bir şanslı kişiye veriyorum. Yapmanız gerekenler Instagram'dan beni takip edip fotoğraflarımı beğenmek. Instagram hesabımın linki de açıklamalar kısmında var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.